Savcımızla, Sayın Valimizle, çalışma arkadaşlarımızla, Hakkari'mizin, Yüksekova'mızın yöneticileriyle, siyasi parti temsilcilerimizle beraber bir Hakkari programı gerçekleştirdik. İnşallah birazdan Hakkari İl Kongremize katılmış olacağız. Oraya geçmeden önce de bu, buradaki çalışmaları yerinde görelim istedik. Kısaca hem sizleri bilgilendirelim hem de arkadaşlarımızdan bilgi alalım istedik. Hakkari'de yapım çalışmaları devam eden en önemli ulaşım projelerinden biri olan Yeni Köprü Yüksekova yolu üzerindeki, yani Hakkari Yüksekova yolu üzerindeki tünellerimizdeki çalışmaları arkadaşlarımızdan kabaca bir bilgi aldık ve burada sizleri de inşallah bilgilendirmiş olacağız. Programımıza kıymetli katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen kardeşlerime özellikle teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, iki bin iki yılında toplam araç sayımız sadece sekiz buçuk milyon ve bölünmüş yol uzunluğumuz da altı bin yüz bir kilometre iken ortalama seyahat süresi şehirler arası yollarda sadece kırk kilometre saatti. Bugün araç sayımız çok şükür otuz buçuk milyona yaklaştı. Burada buna rağmen ortalama seyahat hızımız da doksan kilometreye çıkmış durumda. Bunu bölünmüş yol uzunluğumuzu altı bin yüz bir kilometreden yirmi dokuz bin altı yüz elli üç kilometreye çıkararak sağladık çok şükür. Geçit vermeyen denen, geçit vermez denilen dağları tünel konforuyla geçtik.
Yelekli arkadaşlar böyle buyurun.
Yelekli arkadaşlar birazcık geri gel, geri gelelim. Geri gelelim. Bütün arkadaşlarımızı alalım.
Sayın Bakanım, hep beraber bir el sallayabilir miyiz?
Hadi bakalım, buradan Türkiye'nin her tarafına el sallıyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah.
Yanlış yerde sıkı değil. Kimin Ahmet. Uşaklar elinize sağlık, elinize sağlık.